Aa, İpek bu ne böyle? Senin kucağında nasıl bir bebek var? Aa, inanılmaz. İnanılmaz. Aa, ellerine falan bakın. Ellerine falan bakın. Aa, <laughs> tuhaf bir bebek olmuş İpek. Sen bu bebeği nereden buldun?
Ben bu bebeği iki yüz liraya satın aldım.
İki. Aa, Beril sen bebek mi aldın?
Evet, bin, bin dokuz liraya.
Evet, oynatıyor musun bebeğini? Bana bak bakayım Beril. Aa, çok güzelmiş bebeğin ya senin.
Evet, bin dokuz liraya. Evet.
E, aa, kafasını kaşıyor. İnsana benziyor bu. Gerçek bir insana benziyor. Çok tuhaf ya. Sen bu bebeği nereden aldın Beril?
Ee,
Marketten mi aldın?
yo.
Oyuncakçıdan mı aldın?
Evet. Bim'den aldı.
Bim'den mi aldı seni? Aa, konuşan bebek galiba bu. Dur bakayım şurasına basalım. Aa, tuhaf tuhaf. Garip garip sesler çıkarıyor. Evet. iki yüz liraya satın aldın. Evet. Ama çok tuhaf, çok komik bir bebek olmuş. Evet, ellerini oynat şimdi bebeğin bana İpek.
No, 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 no.
Evet, evet, evet. Evet, çok tuhaf.
Evet, sen.
Evet. Aa, çok garip ya. Bu nasıl bir bebek böyle? Canlı gibi duruyor. Baksana burnuna dokunuyorum. Aa, dur bakayım karnını bastırayım. Anne falan diyecek mi? Aa, anne de diyor İpek senin bebeğin. Merhaba diyor. Dur bakayım bastırayım. E, dur bakayım şöyle yapayım, gözlerini kapatacak mı?
Video çekiyoruz.
Aa, gözlerini kapat. Şöyle yapınca gözlerini açtı.
Aa,
Aa, hem de gözlerini sağa sola çeviriyor. Şuna bakar mısın İpek? İpek bu nasıl bir şey? Sen bu bebeği nereden aldın? İnanılmaz bir şey ya. Çok tuhaf. Aa, İpek şey, bir bebeğini versen ben oynasam biraz olur mu?
olmaz.
Olmaz mı? Ha. Allah Allah, çok çok tuhaf bir şey ya bu. Tamam, şimdi çekin herkes görsün sizi. <laughs> Hadi kalkın ayağa, kalkın ayağa, kalkın.
Kalktı.
Oo, siz merdivende oyun oynuyorsunuz. Burada Beril var, burada İpek var. İpek, İpek'in dişleri çıktı zaten yeni. Beril senin de dişin çıktı mı?
Hı hı.
Evet, Beril'in de dişi çıkmış.
Ve sallanıyor.
Evet. Evet, sallanıyor. İpek'in de sallanıyordu. Onu çektirdik. Evet, sizin bebekleriniz bunlar mı çocuklar?
Evet, bu Beril'inki, benimki.
Ha, şu da seninkisi, bu da Beril'inkisi. Bu merdivende peki nasıl bir oyun oynuyorsunuz?
Öğretmenlik.
Öğretmencilik.
Kantinde parti var.
Kantinde parti var. Doktorculuk falan mı oynuyorsunuz yoksa?
Yok.
Ne? Ne oynuyorsunuz?
Öğretmencilik. Öğretmencilik.
Öğretmencilik.
Şurada parti yapacağız.
Tamam.
Çocuklar da burada oturacak.
Durun ben şuradan çekileyim. Durun ben yukarı çıkıyorum. Hadi görüşürüz o zaman çocuklar. Siz oyunuza devam edin.
Olmamış fakat denizde dalga oynamaya Başlamış. Bak bir varmış bir yokmuş eski günlerde. Tatlı bir kız yaşamış boğaz içinde. Delikanlı yaklaşmış.
Ne kadar güzelsiniz.
Güzel kız uzaklaşmış.
Fakat siz de kimsiniz?
Ben bir erkek meleğim.